Evet, misafirliğe geldik. Geçen akşam bize gelmişlerdi. Biz de onlara geldik.
Evet.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şey, salyangoz gibi kabuğumdan çıktım bugün.
<laughs> Hadi bakalım yürü annem. Hoppala.
Evet. Aha, kedicik de var orada.
He, kediler yok, o kedisi değil.
Kedisi o herhalde. He.
He, o kediler içeride.
Ha. Burası bayırmış.
Bura bayır.
Allah'ım beni bayır. Evet, güzel.
Hayır.
Ana maşallah.
Ana dışarı çıkıyor.
Heh.
Anam ne kadar...
Çıkar dışarı çıkıyor.
Aa,
Çıkmaz, girer o girer.
Ha, giriyor mu?
Allah seni ne yapmasın, ne kadar tatlı.
<laughs> Hele porsuk.
Pis, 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 pis. Hele suratına.
Selamünaleyküm.
Aynı benim sabah kalkmış halim gibi. Gel bakayım. Pis, pis. Ana.
<laughs> Çok tatlı.
Ne kadar tatlısın sen. Hobiş gibi aynı. Hobiş kadar var, nasıl beslemişler. Heh.
Efendim abla.
Özlem, bak gerçekten patates isterseler yani yapayım onlara.
Evet, böyle masa hazırlamışlar.
Şu an şey yeterli bunlar.
Yok yok aşkım, börek var ya bak, yeter.
Börek var, sade
He, börek falan var.
Ha yeter.
börek mi yiyecekler?
Pizza da yapabilirim ama yerler
Kahvaltılık?
Yok ya.
pizza. Dur ben sorayım onlara.
Ya bırak, uğraşmayın.
Aa, ne, uğraşma ne değil?
Vallahi.
Çocuklar pizza yiyecek.
Benim örtüden. Evet.
Keşke böyle tam böyle dedikodu yaparken bizim akraba.
Kahvaltı etmedim daha çünkü öğlen dedim şimdi kahvaltı edersem yiyemem.
Evet.
O yüzden buraya sakladım.
Ben güzel bir uyku çektim.
İçeriye. Buraya, burada sigara içiyor. Bilmiyorum. Burası yok. Burası sigara.
Dolduralım ben.
Çocuklara da pizza pişiriyorlar.
Hadi. Burası yok.
Pizza yiyecek. Yavrular. Hepsi yoğurtlu oldu ama bu sefer.
Havuç, yoğurtlu havuç.
Demek ki ay Ali'ye bir sorayım bakayım.
Allah ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hiçbir şey yapmadık.
Ne demek? Bir şey yapmadık ki.
Ne
Bakma.
Daha ne yapayım?
Kısır falan yapacaktık.
Olsun. Yok be, boş ver.
Şımarık içeri geç.
Kedinin ismi Şımarık.
Koy tencereye.
Onları da yiyeceksin tabii sen de.
Kapat bir sigara kokusu gitmesin anne.
Şımarık şımarık.
Bu Amerikan salata.
Var.
Bu da makarna.
Ver babana ver. Tamam canım. Börek aldın mı Özlem?
Bir tek havuç tartar mı istiyor?
Alırım alırım.
Al yavrum lütfen.
Bir tek havuç tartar mı istiyor?
Ha, sade onu istiyor.
Hazır mı sen mi yaptın?
Hepsini kayınvalidem yaptı.
Ha.
Sadece börekler hazır.
Ha, tamam.
Ben böreğini hazır yapmaktan daha güzel oluyor vallahi. Elde yapmaktan daha güzel.
Ha.
Çocuğa da rahat oluyor, sabahları atıyor hemen.
Tabii rahat olun.
Ha, çocuğa da veriyor ya.
Hızlı pratik, daha pratik.
Hmm. Hiç vallahi. Önceden hamur işi çok yapıyordum. Şimdi yapamıyorum. Çok kilo aldı beyim. Aşırı derecede kilo aldı.
Geçecek misin? Geç. Hadi geç.
Tutamıyor kendini.
Geç hadi.
Mecburen. Onu yollayalım aşağıya.
Kediye zarar... Rüzgar kediye zarar vermeyin, tamam mı?
Onu aşağı göndereyim dur.
Bırak gitsin dolaşsın. Bütün odaları kapattım girmesin diye zaten.
Tamam. Bak domates bile topladım.
Eline sağlık.
Tam olmamış ama sanki domates.
Minnacık.
Daha olmaz canım. Soğuk tuttu ya.
Evet.
Kızarmaz.
Bizde de hiçbir şey olmadı. Geçen karpuz ektik mesela dışarıya.
Hı hı.
O da olmadı.
Bu kadar oldu.
Olmadı. Bizimki de olmadı.
Yarıldı.
Hmm.
Şeyi, arkadaki domateslerde bir var.
Kertenkele yaptı bence onu.
Seva, görsen sen aklın gider. Püskül duruyor ama güneş olacak ki kızarsınlar.
Şey yap. Yeşilinden turşu yap.
Ne bileyim ben kıyamıyorum. Çeri domates ya.
Ha. Ha.
Şöyle tek tek rüzgar topluyor onları yiyor.
Biz kökünden söktük.
Ha?
<laughs> Kökünden söktüm ben onu.
Gördüm.
İyi yaptın.
Ay beni gördüm.
Bana şimdi bu ev ne hatırlattı? Ben temizlik işine çok gittim yıllarca.
Doğrudur yok.
Kendimi öyle hissediyorum şu an. <laughs>
Yok yavrum.
Şey camlar falan silinecekse sileyim.
<laughs> Yavrum benim. Prensesim olur mu? En güzel işler. Zamanında ben de yaptım.
Hı hı.
Çok önceden de.
Gittin.
Gittim.
Hmm.
Ama o şöyle gittim. Güvenilir insan istiyordu kişi. Ondan sonra yani para için değil.
Hmm.
Yardım amacıyla da birkaç kez yani öyle çok sonra kardeşlerim kıyameti koparttı.
Hmm. Hmm.
Sen ne yapıyorsun diye iyi dedim. Ben eğlencede temizlik hastasıydım zaten o zaman.
Hmm.
Benden sonra temizlik hastalığı bitti.
Gerçekten aşırı derecedeydi. Birinin evine giderdim hiç duramazdı.
Benim evime gelirdi.
Hı? Bunların evi, bunlar ayrıydılar ilk başta.
Aa.
Ondan sonra ay, Covid'den sonra zaten aldım onları, doğum yaptı. Dedim oğlum Beylikdüzü'ne gidip gelemiyorum.
Hmm.
O zaman orada oturuyordular.
Burası da güzeldi ama.
Ha. Ay yetişemiyordum yani. Burası iyi oldu bizim için, boş ver.
Burası daha sakin.
Bizim için de iyi oldu sizin buraya gelmeniz.
Vallahi sizin ay sizin de bak siz de yeni geldiniz. İşte ne kadar güzel.
Evet biz de yeniyiz, siz de yenisiniz.
Yok çok iyi oldu vallahi.
Ne yapalım? Zaman geçecek mecburen.
Öyle.
Mertcan aradı mı?
Hı.
Hı.
Aramadı o da. Bak annemin meğersem karın ağrısı taştanmış.
Aradın mı onları?
Aradım da bakmadılar sabahleyin. Çok kötü olmuştu burada.
Taş şey yapar ya.
Hmm.
Safra kesesinde taş vardı.
Ama maşallah dinç annem.
Ondan.
Hı, maşallah.
Dinç. Annemin maşallahı var.
Yok ya.
Hmm.
Yine saldı kendini anneannem.
Ama 86 yaşında kızım, bu az değil yani.
Yani.
Kulakları duyuyor, konuşuyor.
Duyuyor duyuyor. Aklı yerinde, sürekli derse giriyor, mükemmel.
Maşallah. Hmm.
Hafızası filan.
Kim ilgileniyor?
Benim bir erkek kardeşim var, bir de kız kardeşim, bekar onlar. Hı hı.
Hmm.
Onlarla duruyor. Bir tane de evli erkek kardeşim var işte.
Ne güzel. Hmm.
Dört kardeşiz. İki kız, iki oğlan. Ne yapacağız? Ben uzağa geldim şimdi ama hep bir yerdeydik.
Yapacak bir şey yok.
Bahçelievler'de hep bir yerde. Sürekli görüşüyorduk şimdi. Ne yapayım?
Olsun, yine istesen görüşürüz.
Yok, görüyorum canım. Ha, salı günü gideceğim. Tabii. Sağ olsun kızım getiriyor. Canımız istediğinde. Kızım o pizza yanmasın.
Büyük ya da olmalı.
Hı. Olsun çocuklar yesin ya.
Hı hı.
Bizimkisi yedi gene.
Kahvaltı yaptım. Ver.
Hı.
Otur, otur, otur.
Ben alırım. Bak ya.
Ver.
Ver ver Özlem'im. Benim kızım çivi gibi mübarek.
O kalkmasın diyeceğim.
Tamam inşallah. Aybeniz'i sen daha yeni alışacaksın. Aybeniz'in bir huyu var.
Hı hı.
Böyle sofra kurulu durur. O karnı doydu mu herkes tabağını tutmak zorunda.
Ay o çok iyiydi.
Ciddi söylüyorum.
Niye dolduruyor mu?
Topluyor.
Ha.
Biten tabakları hep masadan topluyor. Ay ölürsün.
Ver aşkım. Al aşkım.
Ne oldu?
Tamam, bir şey olmaz, oynuyorsunuz. Bilerek yapmamıştır aşkım.
Bakayım, bakayım. Gel bakayım ben. Gel bakayım.
Kazayla tamam.
Tam kaza olmuştur aşkım, bilerek yapmamıştır.
Kazayla yavrum.
Bak Yavuz diyor, bak abin de diyor yanlışlıkla olmuş diyor.
Yanlışlıkla olmuştur aşkım,
Evet o da diyor.
Gel.
bilerek yapmaz ki sana Rüzgar.
Kendi de diyor.
Tamam ama yapmayın öyle, küçük kız
Gel bak.
Bak ben biraz sonra mısır da
bu.
Tamam, oho.
patlatacağım size.
Tamam.
Tamam hadi oynayın siz.
Aa mısır bak, pizza pişiyor bak pizza.
Yemeğinizi.
Pizza pizza oluyor bak.
Bak pizza yiyeceksin yavrum.
Bak yanlışlıkla olmuş. Bak abin de diyor kuzum.
Acıdı demek ki.
Tamam ama yanlışlıkla olmuş bu.
Kendi de diyor kazayla.
Sen otur, sen bizimle otur.
Hani bana bak. Bana bak, sen de benim burama vurdun ya diyor. Benim de buram acıdı ya.
Hmm.
Gel sen benim yanıma gel Sevoş. Gel sen benim yanıma gel.
Tamam tamam geç geç.
Pizza aldım anne.
Ne oldu? Bir şey yok. Canını mı yaktılar senin?
Ağlanmaz ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam.
Aa.
Ama küçük ya acımadı.
Ne olacak? Tamam hadi siz geçin içeride oynayın. Daha olmadı, getireceğim ben.
Ha.
Aynen.
Bilir miyim? Bir de çubuğu iki tane küp.
Gel abicim buyur.
Götüreceğim, hadi siz içeri geçin.
Yok kız gidiyorum.
İki tane bisküvi.
Şey diyeceğim yenge, senin beyin sabahları Beykoz'a mı gidiyor?
Gel Berk kek yiyecek mi kek?
Evet.
Kaçta gidiyor?
Anne iki tane bisküvi.
Kek yiyecek mi?
6:30 7 gibi falan.
İki tane bisküvi.
Alsın mı seni?
İki tane bisküvi.
Benim 9'da, 8.30'da orada almam lazım. Beni de Paşabahçe'ye bırakır mı?
Tamam. Tabii bırakır.
Ama 30'unda
Ama buradan gelip alacak beni.
Tamam.
hastaneye gidecek o.
Tamam. Alır alır.
Ben çünkü Özlemlerleyim.
He?
Sakin
Alır.
Tamam yenge.
lütfen.
Tamam.
Vallahi iyi olur ya.
Gel.
Tamam.
Yeğende kalacağım, yeğenden de gitmek oraya zor.
Hayır. Gel bana.
Hekim başında.
Bana gel.
Tamam.
Gel bana sen.
Söyle ona, bana haber verin ama.
Sen benim yanıma gel.
Tamam.
Bak
Tamam Ali.
Sağ ol yenge, Allah razı
abimle dün sana vurdu, sen bana
Tamam, ne demek?
olsun.
vurdu. Sen benim
Vallahi
Hadi oyna.
mı?
arayayım şimdi, bak söyleyeyim.
Söyle.
30'unda ama.
8.30'da forma atarız buradan ona biz.
30'unda değil mi? 30'unda.
30'unda. Niye alıyorsun diyor kızım?
Gitmek istediği zaman
Aynı
Ha?
söyle, her sabah gidiyor.
Anam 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 anam.
Baba sen benim tarafa doğru.
Yavaş.
Geç o tarafa.
Seval.
Canım.
Bir sordu mu?
Aa, dur.
Gel öpeyim. Öpeyim.
Meşgul. Aşkım.
Gel elini öpeyim.
Nasıl vurdu?
Anne. Ya bir sana da vurmaya çalıştı. Ben de
Tamam susun aşkım hadi.
Susun sus oğlum.
kafasından quick diye uçmaya.
Tamam.
Niye?
Hadi içeride oynayın siz, oğlu oynasın annesi.
Sen hadi sırtına gel.
Allah.
Kız Özlem senin versene, telefonum kapalı.
Tamam tamam. Tamam gel.
Tamam sonra
Dur dur dur.
Haber ver.
hallederiz.
Hadi hadi.
30'unda zaten.
Hı.
Tamam sen bizimle dur tamam mı?
Ulan arıyorum arıyorum.
Çek elini oradan. Sen bizimle dur Sevoş. Çek elini oradan anacığım.
Hı.
Elini hiç eksik etmiyor.
Hı.
Allah'ım ya.
Bunun o güne okula gitmesi
Tabii ben okula gidiyorum. Rüzgarı bırakıyorum bunlarlayım ben.
Ha öyle iş olunca söylesin gidiyor
çok zor oluyor.
Al anneciğim.
şimdi size.
Ya da gideceğiz bir gün öncesinden akşamdan.
Arayayım. Bir gün öncesinden kalmasınlarsa kalmayın bence, gidin o gün.
Ha, bakın ne söyleyeceğim.
Bak küllük, bu evde küllük kaybolma şeyi var, problemi var.
Aşkım burada burada.
İçeride masanın üstünde de dışarıda da var.
Ha orada mı? Aha.
Kız güllükleri ben yıkadım, nereye koy?
Bak aşkım kek yiyeceğim, bunlardan vereyim sana.
Bak şimdi pizza olacak.
Aşkım ya yemeyeceğim mi? Pizza olacakmış.
İşi vardır, döner illaki adam bırak.
Döner aşkım ya, döner işi var.
Gelsin.
Daha 30'una çok var.
Acelesi yok onun. Hı hı.
Açmadı mı? Çalışıyoruz o zaman. Sessiz açın.
Benim kocam biraz meraklı,
Aç da aç.
Sessiz açık.
hevesli.
Kızım ama ben çay içiyorum bir tane. Çay içeceğim yanına.
O günün keşkeğin nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Sen bizimle otur tamam mı?
Güzel oldu ama
Evet sen bizimle otur.
Olsun. Biz o günü çok yemek yedik.
Yanlışlıkla olmuş aşkım.
Evet
Gel
Gerçekten çok yedik.
yanlışlıkla
bakayım bir de. Ben teyze de baksın.
evet yemek yemişler.
Dün çeneme bir vurdu, vuran var ya
Bakabilir miyim? Gel öpeyim
Zaten
ana.
geçsin.
pişmemişti bir de keşkek bunlar giderken.
Teyzeler öpünce geçer.
Ha, ondan.
Olsun.
Yoksa verirdim yani.
Aa, herhalde biliyorum canım.
Küstüm. Hı? Küstüm. Seven ama sen de bana yanlışlıkla vurdun değil mi? Kum torbasına vururken yanlışlıkla vurdun.
Evet, yanlışlıkla oluyor kızım.
Onlar hunharca oynuyorlar teyzeciğim, sen onlara bakma.
Ay biz niye reçel getirmedik vallahi.
Ay olsun ya.
Ay bir şey olmaz ya, ben de görmem.
Erkek çocuğu. <laughs> Normal.
Sorun değil.
Ama katı oldu biraz ya.
Olsun, onların katısı var.
Ama güzel oldu.
Bir şey olmaz, bir
Olsun, katısı da var.
Katı oldu evet ama güzel, yumuşak yani.
şey olmaz.
Hmm, katısı da güzel.
Sert falan değil.
Kavanoz var bende. İstersen burada da var kavanoz.
Var var, kaldı bir sürü, dedim ki hatta isterlerse götüreyim dedim.
Ha, var var. Onları ben karşıdan getirdim. Buradakiler duruyor.
Tamam.
Ya biraz dedim domates falan alsam biraz soslu.
Seboş sana dönino vereyim mi?
Ya burada da çok pahalı.
Yer misin?
Karşıdan getirmem lazım.
Gel. Bak gel. Gel.
Son dedim 5-10 kavanoz yapıyordum gene. Dur bakacağım işte.
Yer misin bunlardan teyzeciğim?
Var öyle kavanoz dolu. Atmıyorum şimdi. Çok attım. Çıkan şeyleri.
Yemeyeceğim mi? Ama bak onların yanına gidiyorsun. Onlar, uyarayım onları o zaman.
Gitmek mi istiyorsun?
İstemiyor. İstiyor da istemiyor da.
Seboş gelecek, karışmıyorsunuz.
Hmm.
Duydunuz mu? Canavarlar.
<laughs>
Durur, karışmayın kıza.
İyi. Anneciğim börek vereyim mi sana kuzum?
Tamam.
Tamam, içeriye.
Niye? Ama ye biraz.
İçeriye. Olmak üzere, az kaldı.
Hadi.
He aşkım.
Çok az kaldı. Geçecek misin Seboş? Söyledim ben onlara.
He benim telefonum kapalı da arayamadım ya.
Hadi geç. Duydunuz mu beni? İki yaramaz.
Şey bu misafirliğe geldik ya biz.
Karışmıyorsunuz. O istediğiyle oynasın. Geç. Geç teyzeciğim.
Hı, Ali Ali biliyor.
Bir şey olursa bana söylüyorsun, tamam mı?
He.
İkisini kafa kafaya tokuşturacağım.
O Ali abi var ya.
Hayır dediyse.
Onun 30'unda Beykoz'da bir işi varmış.
Seni ben döverim.
Beni alabilir,
Karışmıyorsunuz kıza.
Hastaneye sabahtan.
hastaneye gidecekmiş.
Küçük kızı buldular tabii.
Onu alırsın buradan, olur mu?
İki tane yamyam ama bak bu sefer Yavuzcu oldular. Farkında mısın?
Yavuzcu oldu şimdi.
Hı?
Ali abinin hastane işi varmış 30'unda. Ha evet. Evet.
Hı.
Evet. Evet, sabahtan gitmesi gerekiyormuş. Senin saatine uyuyor yani. Hayır hayır, 30'unda 30'unda ayın 30'unda.
Perşembe gününe geliyor.
Ha tabii ki götürürüm, baş üstüne dedi.
Hmm.
Tamam. Sağ
Tamam
Söyleyeyim de
olsun.
aşkım.
o şimdi.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Haberleşiriz zaten.
Baba.
Hı hı.
Tamam. Tamam canım. Selamlarımı sevgilerimi ilet dedi.
Ben şöyle kenara kaçayım.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz canım.
Ya Aybeniz'in işte ters zamana geldi. Bir de bunu endoskopi falan yapılacak ya, erken istediler.
He. Hmm.
O biraz takıntılı.
Oradan dönüş sorun.
Kim? Baba mı?
<laughs> 30 kere sorar ya, o yüzden.
He. Bir de eşim selamlarını sevgilerini iletti.
Ay teşekkürler, sağ olsunlar.
Sağ olsun. Aha. Oradan dönüş sorun değil. Dönüşten taksiye atlar gelirim, sorun değil.
Geliyor eşim yine geliyor. Gelirken de getirebilir.
Gelirken getirir ha.
Yok, bizim işimiz ne zaman bitecek belli değil. Belki erken biter. O uyutacaklar onu ya.
Hmm.
Ya da geç biter bilmiyorum.
Hmm.
Oradan taksiye atlar gelirim.
Haberleşiriz.
Hı hı.
Biz okulda olacağız zaten.
Yok, size bir şey diyemiyorum yavrum size.
Aynen öyle.
Özlem yedin mi sen şimdi?
Yedim.
Hı. Sofra orada da.
Ben yine tırtıklanırım.
Ama çocuklara bir şey yedirmedik ya.
Anne yiyecekler şimdi oluyor.
Yerler onlar yer şimdi.
Biraz daha dursun.
Onlar bundan da yer de şimdi oyuna daldı.
Bizimkiler de yedi ya evde, çok sıfır aç değiller.
Olsun, pizza koydum, yiyecekler şimdi, koyacağım
Ha değiller mi? Ha, iyi o
Yok yok.
tabaklara.
Ne?
zaman. Tamam tamam.
Sıfır aç değiller.
Ha.
Yani yeseler bundan da yerler de oyuna daldılar.
Ya yerler şimdi, pizza olsun da iyice ısınsın.
Aç olan çocuk oturmaz mı buraya oturur?
Ne bileyim ben ya. Çocuklar, ben de kafayı onlara takıyorum çocuğum.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Hiçbir şey yapmadık ne
Hepsi çok güzel.
Ellerine sağlık.
yaptık? Ne yaptık ki?
Olsun daha ne olsun. Allah bereket versin.
Helal olsun, afiyet olsun. Biz de böyle oturuyoruz.
Her gün burada. Bu köşe. Önceden dışarıdaydı bu masa.
Hmm.
Dışarıda oturuyorduk. Sıcaktı çünkü. Şimdi burası çok fena esiyor.
Evet.
Yüksek kesim ya.
Hmm.
Bak Hazal'ın evleri gözüküyor. Hemen karşı taraf.
Evet.
Onlar karşıda.
Şey, işte.
Düşler Vadisi.
Hmm.
Bizim önümüz açık işte. O yönden çok güzel.
Oraya tutacaktık biz karşı siteyi.
Hı hı.
Ha.
Çok küçük. Sığamayız.
Ha.
Hı.
Orası çok küçük.
Aynen dışarıdan bakıldığında da küçük duruyor aslında şey olarak.
Evet.
Özleme ver koysun ya.
Ya ne fark ediyor Özlem
Ver aşkım.
Bir de çok bitişikler birbirine.
benim ama.
Bak bunlar uzak.
Hı hı.
Öyle yakın değiller.
Evet.
Biz yazın çok çok güzel ses ve kalabalık oluyoruz bir de.
Hmm.
Okey mokey oynuyorduk.
Oo, kimsenin umurunda değil. Bakalım kışı nasıl geçecek?
Teşekkür ederim yavrum.
Aynen biz de ilk kışı geçireceğiz burada.
Anne biz kışın buradaydık zaten.
Evet, hep öyle. Ya Mayıs'ta geldik kışta.
Kıştı. Ama kıştı.
Ha işte.
Mayıs ilkbaharın şeyi değil mi?
Asıl kış. Ha, başlangıcıydı.
He, Mayıs.
Ha.
Mayıs ayı.
Soğuktu yani, yakmıştın çünkü.
Yakmıştım canım. Gene yanıyor.
Evet.
Mayıs ayında
Yaktım gene.
Tabii yerler fazla sıcak değil ama.
Çocuk var. Ama iyi ısınıyor. 21 derecede ayarladım. Çok güzel şu anda evin içerisi iyi.
Bu evler şeydir, yalıtımlıdır ondan.
Yalıtımlı canım o
Hı hı.
Yerden ısıtma.
yönden muhafazalı yani.
Oturup şurada içsene, ayakta içiyorsun.
İçebilirsin aşkım.
Ha gel Özlem gel.
Başında dikildim senin.
Gel gel.
<laughs>
Hadi pizzalar geliyor,
Oyna sen.
Evet.
geliyor, geliyor.
Hah geliyor sonra bırak.
Aa, o
Yiyin yavrum.
Cezayir ondan.
sizin ama sizin anaokulu ya aşkım. O yüzden sizin de bir haftada şeyiniz oluyor. 2 haftada bir.
Dün diye biz de yedik diye okulda diye
Evet anne.
<laughs> Evet.
pizza diye.
Pizza.
2 haftada bir annelerden bir tanesi şey yapacak.
Sen en çok neyi seversin? Pizzayı ben çiğ köfteyi severim.
E, pizza değil yani. O gün pizza yaptı değişik yani
Sen çiğ
Yemek türü mü?
etkinlik hani
köfte
Hmm.
kurabiye, cupcake işte
acılı acılı çiğ köfte.
Ha, çocuklara.
Pizza da acılı.
çocuklara.
Orada mı gidip yapacağız?
Sen?
Hı hı.
Pizza.
Orada gidip yapacağız.
Ben de pizza.
Ben gideyim de pancar süzeyim çocuklara.
Dün Kübra'nın günüydü.
Ben
Kübra yapmıştı.
<laughs>
hamburger,
Çok güzel, çok güzel dedi.
Evet.
tavuk,
Aynen.
Evet.
tavuk, tavuk ile.
Oh, aferin.
Tavuk eti, tavuk eti.
Acaba ben ne yapabilirim diye düşünüyorum.
Biliyor musun?
Var ya birisinin kapısı da açılıyor. İnsan da var içinde.
Ne tür şey
Ya hepsini
Anne.
Sen mi
yapabiliyorum da.
İçeriye gelebiliyor.
belirliyorsun?
Peki mu?
Herhalde bilmiyorum ki.
Tavuk çok seviyorum ya.
Biz belirliyoruz sanırım.
Sanki içine bineceğim gibi.
belirliyorsa iyi, güzel yaptığın şeyi yapar.
Ama tavuklar yapıyor tavuk.
Aynen.
Ama sen niye?
Evet.
İnsan öyle yapıyor arabayı.
Malzemeleri evden götürüyorsun herhalde.
Koltuğu da geriye. Sen niye ben evine gelince göstermedin?
E orada pişirme şeyi falan var mı ki okulda?
Var fırın var.
Fırın var orada.
Çünkü çok gösterdi.
Aa çok güzel.
Orada pişiriyorlar, yiyorlar.
Ne? Çünkü
<laughs>
Ay ne güzel.
saati de oluyordu. Onun saati de var.
Güzel.
Saati de mi?
Yavuz'un şeyini sadece turşu yaptırmışlardı.
Saati.
Bak.
Hı?
Aferin benim oğluma. Paşam bir kere. Hah, ye yavrum ye.
Yavrum benim.
İyi ki de bana bir tane koymuşsunuz ha.
Ye, daha var.
İyi tamam.
Hayır.
Var geride var.
Bunu yiyince yeter.
Tamam tamam kahvaltı tamam.
Ye de büyü.
Ye.
O da çok yemiyor herhalde. Zayıf çünkü.
Ya hareketli yemiyor da bazen güzel yiyor, bazen yemiyor.
Rüzgar yemiyor.
Öyle.
Sever gibi.
Hiç zorlamayacaksın, boş ver.
Yok, sever yiyor maşallah.
Sever yiyor onu.
Aslında açlıktan ölmeyeceğine göre
Yiyor.
Açlıktan ölmez.
Aynen öyle.
yediği kadar.
Ama anne de çok zayıf.
Acıkınca yiyorlar zaten. <laughs> Annesi.
Anne anne.
Ben genetik bizde.
Hmm.
Dedeme benziyorum ben.
Aman hasta olmasınlar da başka hiçbir şey istemiyorum.
<laughs> Zayıflık şey değil ya. Aynen hasta
Aa,
Na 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 na.
olmasınlar. Sağlıklı mı sağlıklı evvelallah. Yam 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 yam.
aferin yavrum.
Sen o zaman ne zaman uzun kol giydirince gitti sana?
Ama bak Rüzgar'ın da uzun kol var.
Evet ama
Seval'inki daha kalın. Gerçi ben Seval'i yine ince getirdim o kalın terler diye ama.
olsun var ki ya.
Hı.
Sağ ol yavrum.
Bir iç bunu
Onu içmiyor mu?
Biliyorum biliyorum.
bağımlılık yapar.
Biliyorum aşkım.
He, onu içti.
Biz bağımlısıyız bunun.
Onun sadesini seviyor anne.
Ay ben duramıyorum çok kötü.
Bunsuz.
Hmm.
Evet, bağımlısıyız biz bunun.
Müptelası.
Oy dünya varmış.
<laughs>
O kadar güzel ki.
Oh.
Çok özlemiş kahveyi.
Benim tek bağımlı olduğum şey pancar.
Kahveci.
Pancar olsa ben de bağımlısıyım da yemiyorlar.
Kahveci kadın.
Ondan sebeple yapmıyorum.
<laughs>
Bence Aybeniz pancara da alışacak.
Ama
<laughs> Aşkım.
Özlemciğim bir bilsen
Güzel oluyor.
Ben öyle içmiyorum.
bundan biz yaz boyu koli koli alıyoruz.
Anne o biraz da saat oynayalım.
Geçen gün aldım bir koli ana ne kadar kaldı
Çıktı.
Tamam birazcık oynasınlar bari dışarıda.
çok seviyorum.
Allah Allah.
Lütfen.
Mont.
Tamam bir şey üzerlerine yelek giydiririz
Soğuk kahve arkadaşlar.
Bana da.
oynarlar.
Bir şey olmaz ya, çok şey değil.
Bunu seviyorlarmış.
Çok rüzgar esmiyor.
Hı hı.
Bana da.
Oynarlar çok soğuk yok dışarıda güzel hava.
Ben üşümüyorum ki anne.
Oynarlar.
Ben çay.
Montun nerede?
Montu iyi orada. Koltuğun üstüne bıraktı odaya bırakmadı. Ya da yelek giydir ona.
Sıcak bana hava şu an.
Ha sıcak doğru.
Soğuk üşümüyorum ben.
Burası yanıyor da şey dışarısı da güzel.
Çok esmiyor yok yani.
Ben bahçeleri göstereyim mi
Şey iyi.
Az yesinler de annesi.
size?
Evet ama yiyin.
Ye azıcık.
Yesin ya.
Yiyin öyle yemeden yok.
Anne tuvalet nerede?
İzin yok.
Onu giymeden çıkamazsın.
Tuvalet burada.
Anneciğim. Dur bir gösteririm ben kalkınca.
Sen şey yap. Yıkarsın ellerini de tuvaletini de yaparsın.
Evet.
Hı?
Anne aferin. Ay, dökme ama
Ama dur şimdi rüzgar diyor ya
Şamaz
Rüzgar.
anneciğim.
robot gelir şimdi.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Çalıştırdın mı robotu anne?
Koy.
Bir şey olmaz.
Bas da gelsin buraya. Kırıntı döktüm ben de.
Gelir. Üstü şeyini temizle. Aferin iyi.
Anne, havuzumuz var ya, aynı onun gibi bir pizza ya.
Ne yapalım? Ha? Oy.
Anne.
Annesinin ağzını.
Gidip alma orada.
Eskiden ben ondan içiyordum.
<coughs> Sakın.
Hangisini anneciğim?
Gidiyor şeye, restoranta iniyor
Ondan içiyorum eskiden.
Ondan içiyordun eskiden.
aşağıya havuz başına. Oradan istediğini alıyor, bir bakıyorum kolye elinde geliyor.
Biraz içiyordum.
Bu mu?
Hı.
Evet, bu var ya bu.
Aa.
Ay canım çekiyor.
Oradan amcası söylemiş, ne istiyorsan al oradan yani
Anne.
Geçen gün geldi ya, balık getirdi
böyle.
Anne.
ya bize. Diyor ya Rüzgar'a seslen.
He aşkım.
Rüzgar niye gelmiyorsun diyor.
Baktığımı en sevdiğim çiğ köfte benim.
Onlar alışmışlar artık, alıyor geliyor.
Evet.
Ama yok şimdi evimizde olan şey oradan alınmaz.
Ama
Asla.
güneş gelince benim canım, bulut gelince canım çok çekiyor.
Tamam, o zaman havuza gideceğimiz zaman alırsın.
Şimdi iç havuzda ısınsın.
Bir de canım pizza çekiyor oluyor.
Seval'i de alacaksın, Yavuz'u da alacaksın, orada havuza gireceksiniz.
Oo,
Evet.
Nasıl?
Yavuz'la Seval bayılıyor havuza.
Ben kollusuz yüzüyorum.
Isınsın, havuz daha ısınmadı.
Yaz boyu hiç görüşmedik,
Isınması lazım.
Ben kolluksuz
bilmiyorduk yaz boyu.
<laughs>
yüzüyorum.
Yoksa hep havuzdaydılar.
Ben de eskiden tam yarısına kadar
Şimdi havuz ısınsın.
<laughs>
Ben güçleneceğim.
Bu ay başında onda dış havuzu kesecekler, iç havuz ısınacak yani.
Ama ben eskiden kolluksuz yüzemiyorum.
Hmm.
Orası oldu mu gideriz.
Isınsın, Yavuzlarla beraber gidersin.
Okulda şeyinde. Tabii.
Şimdi Kasım'da ara tatil oluyor. Evet.
Ama daha yemiyorum ben.
Ekim Kasım'a. Kaçında olacak acaba?
Sen seviyor musun havuzu?
9'u.
Hiç ha?
9'unda mı olacak?
Havuzu seviyor musun?
Oo, afiyet olsun.
Tabii ki biz yaz boyu hep havuzdayız.
Sadece
Şey,
Hı.
Yaz boyu hep havuzdaydık. Çok seviyorum.
Hı. Ben hiç sevmem.
Ay yok.
Denizi falan.
Annem hiç sevmiyor.
Ay ne güzel oluyor
Ama
benim işim
ama.
gittiriyor, şey yapıyor.
halloldu yani.
sıcak havuz
Oldu oldu.
Tamam oldu.
mu?
Çok da selam
İyi.
Evet.
saygılarını iletti.
Hı hı.
Sağ ol.
Bak şimdi mi gideceğiz?
İyi gelsin o da oturalım akşam.
Yok ki şimdi evde o.
Şimdi
Yok
Geç geliyor.
Akşam gelsin.
arasında yedek pis yok ki.
bakarız yapacağız.
Gördün ya geç geliyor.
Diğer
He.
Gelir ama ya geliriz.
Şeye, havuza girmek iyi oluyor.
Anne daha yemeyeceğim.
Burada şimdi işleri yapıyorduk.
Hı.
Doğru havuza.
Anne ben daha yemiyorum.
Ne aşkım?
Orada da duş alıyorsun, şey yapıyorsun.
Yani.
Tamam yiyeyim.
Ay o kadar kemiklerin insanın rahatlıyor ki
Afiyet.
Anne daha yemesem olur mu?
bildiğin gibi değil.
Tamam.
Anneanne
O tabağını bitir ama.
Nasıl geçeceğim?
Ya ben kahvaltı yapmışım.
bana eskiden denizin arasına
Yok rüzgar kaydı.
Gel üstünü ama arkadaşların yemedi üstünü giy.
atlayayım ya sarı öyle atlayayım. Ama ben öyle atlıyorum.
Evet. Tamam.
Tamam bir saniye anneciğim.
Bak güzel yüzersiniz.
Hı hı, ben size
Hadi. Dur.
Ben sevmiyorum ama girersem de tadını çıkartırım yani.
alacağım güzel. Çıkartacaksın tabii niye? Bey ısınsın gideriz. Yelek giydirseydin.
Gerek yok ya. Hasta olur da al başına dert. Serin burası.
Evet efendim, şimdi ev turu yapıyoruz.
Hadi bakalım. Oh sırtım.
Allah'ım bana da böyle ev nasip etsin inşallah, büyük kocaman.
Amin inşallah.
Heh.
Evet.
Evet, burası da salon. Burası da büyük salon kocaman maşallah çocuklar.
Burası. Evet. Geliyoruz aşkım, bekle.
Salon etmişler her yere. O evde yerden ısıtmalı müthiş.
<laughs> Oynuyorlar. Evet.
He, vallahi hadi şimdi üst kata çıkalım.
Ver benim silahımı.
Hadi bakalım.
Ha buradan da aşağı gidiliyor.
Evet, oradan otopark.
Evet.
Geliyorum.
Gel.
Heh, kapı mı açılmıyor?
Kapı açılmıyor.
Ben açayım aşkım.
Kuvvet mi lazım?
Kuvvet <laughs> Oralar açılıyor.
Kuvvet lazım.
İstediğine gir.
Burası mı?
Banyo orası.
Nere açılmıyor?
Orası açılmıyor kilitli.
Ha tamam.
Ha, orası açılmıyor.
Hadi açalım.
İlk oradan aç.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım açabilecek misin? <laughs>
1, 2,
Kilit var, kilit kız, açılmıyor kilit.
Ha.
Yerden abla.
Aha.
Aa,
Allah seni ne yapmasın.
kız açamadım ya.
Ha.
Burası benim yatak odası.
Evet.
Ha, burası senin odan.
Değiştirmişsin aşkım.
Bir benim balkon var.
Ha.
Dışarıdan.
Ha, çok güzel ya.
Gir gir geç geç.
Değiştirmiş.
Ha. Yok ya.
Gir kız gir.
Almıyorum ki, niye gezeyim ben, değil mi? Ha, güzel. Kaç sen, kaç orada.
Banyo böyle.
Öte git.
Öte kaç. <laughs> Ay ben.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Güle güle kullanın.
Heh.
Heh. Ha bak. Dur.
Heh. Göründü.
Tripodu.
Hı hı.
<laughs>
Ha, ha.
Bura böyle benim oda.
Evet. Çok güzel.
Öbür taraflara da girin.
Gel.
Gel. Arkamda. Anam.
Efendim aşkım.
Gel.
Buradayız.
Hayır. <laughs>
Bura kayınvalidemle kayınpederimin odası.
Ha. Tamam. Gel.
Buraya gir. Rüzgar'ın odası.
Çok güzel.
Evet.
Süper. Maşallah.
Burada da bir banyo var.
<laughs>
Ev turu yapıyoruz efendim.
Evet.
Evet, güzel. Çok güzel.
Tamam aşkım.
Şimdi en aşağıya inelim.
Tamam. Buradan da aşağıda var ama kediler varmış orada.
Evet.
O yüzden inmeyelim, kalsın.
Pisicikler.
Heh, burası da odaymış.
Evet.
Vallahi dolu odalar var burada. <laughs> Güzel ya, büyük ev vallahi süper. Aa, bu kaplumbağalar buraya gelmiş.
He, bizim kaplumbağalar buradalar.
Aynen.
Böyle.
Aleyküm selam. Oh oh, kocaman vallahi.
He. Bak şu ağaçta ben fotoğraf çektim.
Ha.
Evet.
Burası neymiş? Ha, burası. Çiçeklerin en nazlısı Manolya. Manolya ağacı bu da.
Ay çok güzeller. Bak yakından alayım.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Çok güzel.
Hmm.
Rüzgarım, rüzgarım.
Ben esnemek
Rüzgar bak çok esme üşüyor sen.
Ne?
Çok esme üşüyorsun. <laughs> Ay yerim ben seni.
Bu da zeytin ağacı herhalde, değil mi?
C. Aha, zeytin ağacı.
Ha.
Şöyle çekelim de.
Alın size zeytin dalı uzatayım, al. Alın.
Zeytin dalı.
Alın.
Anne gel. Hamburger.
Oh yavaş.
Güzel ya.
Hamburger.
Hı hı.
Anne bana acın üstüne
Evet, evet aşkım.
Evet aşkım.
Evet.
Anne.
Ne?
Anne.
Ne?
Bak ben bayı.
Heh.
Bak hala ben.
Oraya çok... Yavuz Yavuz hayır. Islak yağmur çiseli oğlum. Böyle manzarada.
Evet.
<laughs>
İçeri girek şimdi.
Ha burada <laughs> öyle sineklik.
Evet, yedik içtik, her şey için çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Ellerinize sağlık.
Her zaman beklerim.
Canımsın, biz de bekleriz.
Her zaman.
Şimdi bize gidiyoruz gerçi, kahve içeceğiz.
Evet.
Evet, bir orada bir burada.
Sonra biz buraya geleceğiz sonra.
<laughs> Olsun. Zaman nasıl geçecek? Böyle geçecek.
Aynen öyle.
Evet.
Güzel vakit geçirdik gerçekten.
Evet.
Çok da güldük. Canım benim.
Her zaman beklerim. Her zaman başım üstünde.
Ay canımsınız. Biz de bekleriz.
Çocuklarımız olduğu müddetçe gidip geleceğiz.
Evet. İnşallah Allah'ın izniyle.
Yapacak bir şey yok.
Evet, aynen öyle.
Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Ne demek canımsın.
Gerçekten.
Her şey harikaydı. Elinize sağlık gerçekten.
Ne demek? Hiçbir şey olmadı ama
Evet çok çok sağ olun.
Daha ne olsun canım benim.
daha iyisi inşallah daha sonra.
Bir tane. Şimdi kızımız da valla aldı bizi evden, geri bırakacaklar.
Olsun.
Evet.
Ay canımsınız.
Olsun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Bugünkü böyle olsun.
<laughs> Oldu.
Bay bay.
Bay bay.